Arkadaşlar günaydın. Kocakafa nokta org uzaktan eğitim Gazi Hoca. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe. on beş Kasım E K P S S sınavına üç gün kaldı. İnşallah bizimle beraber öncelikle çalışan tüm arkadaşlar bu sınavda yüksek başarılar kazanır. Sonra da tüm arkadaşlar inşallah başarılı olur. Biz Kocakafa nokta org ailesi olarak e, bize ulaşamayan, ekonomik yönden e, durumu iyi olmayan arkadaşlar için son üç gün e, bir yardımcı olmak için, yol göstermek için ve tekrar söylüyorum, bizim sınavlarımızın farkına varamayan kitlenin farkına varması için e, arkadaşlar beraber şöyle bir karar aldık.
Hem Instagram hem YouTube.
Yarın akşama kadar ki e, bugün akşama kadar olsa daha iyi olur. YouTube sayfamız Koca Kafa E-Eğitimi veya Instagram sayfamız Koca Kafa'ya abone yapabilecek, yani beş arkadaşını önerecek, beş arkadaşını önerecek E K P S S adayı arkadaşlara biz Kocakafa nokta org internet sayfamızdan, w w w nokta kocakafa nokta org internet sayfamızdan zihinsel ön lisans, şey zihinsel lise ortaöğretim, lise genel görme işitme, ön lisans genel görme işitme ve lisans genel görme işitme on ikişer adet deneme sınavlarımızdan ikişer tanesini, ki bir tanesi matematik çözümlerini yapmış olduğumuz videoların deneme sınavları olmak üzere ikişer tane deneme sınavını P D F olarak ücretsiz olarak kullanıma açacağız. Kullanımı Kocakafa nokta org sayfasından yapacağız. Yani w w w nokta kocakafa nokta org sayfasına üye olmanız gerekiyor. Ve üye olduktan sonra da bunları demo olarak göstereceğim için direkt olarak kullanabilirsiniz. Bu e, sınavları P D F olarak indirebilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama koymayacağız. Ama bu sınavları herhangi bir yerde çıktı alıyorsanız e, oralarda bırakmamanız, özellikle kırtasiyelerde bırakmamanız. Çünkü bu sınavlar size özel e, kodlanıyor arkadaşlar. E, biz sadece sizlere faydalı olmak istiyoruz. İki sınav iki sınavdır. Oradaki soruları görmenizi istiyoruz. Bu sınavları çözmenizi istiyoruz. Şu anki mevcut durumunuz neyse en azından onun üzerine bir üç dört puan alabilmeniz için neler yapabiliriz diye düşündük. Ve e, Bu şekilde bir yöntem verdik. Maalesef on iki sınavın on ikisini de yayınlayamayız ücretsiz olarak. Çünkü bu sınavların hepsinin belli bir emeği var. En önemlisi bu sınavları ücretli alan binlerce öğrenciye karşılık hoş olmaz. Ama biz örnek olması açısından ve sizlere yardımcı olması açısından her eğitim seviyesinde E K P S zihinsel, E K P S lise, E K P S ön lisans ve E K P S lisans ikişer adet deneme sınavını uzaktan eğitim sayfamız olan kocakafa nokta org sayfasında on beş Kasım sabahına kadar yayınlayacağız. Cevap anahtarlarıyla beraber ve göreceksiniz ki on beş Kasım günü bu sınavlar karşınıza büyük bir kısmı, tabi hepsi diyemeyiz çünkü hepsi olması için on iki setin tamamı olması lazım. Büyük bir kısmı karşınıza sınav sorusu olarak geçecek ve biz de, e, bunun memnuniyetini yaşayacağız. Fazla sözü uzatmadan, e, her arkadaşa YouTube ve Instagram sayfamız olan Koca Kafa nokta org'a beş arkadaşını yönlendirebilen, engelli beş arkadaşını yönlendirebilen her arkadaşa ikişer adet ücretsiz deneme sınavı P D F'i paylaşıyoruz. Paylaşım Koca Kafa nokta org'da. Sadece w w w nokta koca kafa nokta org'a girip kayıt olmanız yeterli olacak. Demo olarak paylaşacağız. Sınavlar ve bu sınavların cevap anahtarlarını görebileceksiniz. Bunları P D F olarak çıktı almadan direkt ekranlarda kullanabilirsiniz. Bilgisayarınıza, telefonunuza indirebilirsiniz. Fakat farklı amaçlarla, ticari amaçlarla kullanılması yasaktır arkadaşlar. Bizim iznimiz olmadan, e, bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedik. Herkese ikişer tane deneme sınavı ve tekrar söylüyoruz. Bizden deneme sınavları almayan, uzaktan eğitim sayfalarımıza üye olmayan her arkadaş mutlak suretle ama mutlak suretle mutlaka bu deneme sınavlarımızı indirip sınavdan önce mutlaka bu deneme sınavlarımızı çözsünler arkadaşlar. Sınavlarda başarılar dileriz. Kendinize iyi bakın. Ee, on beş Kasım günü saat on beşte YouTube kanalımız Koca Kafa E-Eğitim'de E K P S iki bin yirmi sınav sorularını değerlendireceğiz. Gelirseniz, destek çıkarsanız teşekkür ederiz. İyi günler.